Hastanenin İsrail tarafından vurulup vurulmadığı artık bir muamma. Büyük ihtimalle de bana kalırsa da Hamas'ın halt yemesi. Yani ya yanlışlıkla ya da öyle bir gaddarlıkları var. Kendi insanlarını öldürüp bunu dünyaya işte görüyorsunuz şey falan. Yani başka türlü zaten olamaz. Dün de söyledim. Yani çocuk ölülerini böyle yerleştirip mizanseni hazırlayıp ortaya kürsü koyup konuşmak kadar insanlık dışı bir şey olamaz. İsrail 1000 füze atıyorsa Hamas da 1000 füze atıyor. Ama bir şey var. İsrail çok güçlü bir ülke. Hamas'tan 1000 kat daha akıllı, daha medeni, daha dünya insanları teknolojiyi kullanıyorlar. Ve Hamas'ın attığı füzelerin 1000 füzenin 2 tanesi bir yere düşüyor. Geri kalanını havada patlatıyorlar demir kubbeyle. İsrail Gazze'ye füze saldırısı ya da uçak saldırısı yapmadan önce haber veriyor. Cep telefonlarıyla haber veriyor. Hamas'a haber veriyor. Şuraları, şuraları, şuraları bombalayacağız. Onun için rahatlıkla diyorum ki bakın bunca bombalama var. Devasa binalar çöküyor. Ama bu şartlarda eğer orada insanlar olsa ölü sayısı 10 binleri geçmesi lazım.